Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Arap mutfağına ait harika bir patlıcan mezesi tarifi paylaşmak istiyorum. iki adet patlıcan kullandım. Yeşil yaprak kısımlarını kopararak közmatikte közleyelim. Her iki tarafını da çevirerek közlediğimiz patlıcanları biraz ılındıktan sonra kabuklarını soyalım. Tahtanın üzerinde incecik olacak şekilde kıyalım. Daha sonra karıştırma kabının içerisine bir iki diş rendelenmiş sarımsağı alalım. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar tahin ekleyelim. Yarım çay bardağı kadar süt kullanacağım ama sütü bir anda eklemeyelim. Yavaş yavaş karıştırarak ekleyelim. Dilerseniz süt yerine bir çay bardağı kadar koyu kıvamlı bir yoğurt kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine kıyılmış patlıcanı ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. İyice karıştıralım. Gördüğünüz gibi mezemizin yapımı çok pratik. Mezemizi servis tabağına alıp üzerini düzeltelim. Üzeri için tavanın içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim. Daha sonra ocağın altını kapatalım ve üzerine bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ekleyip karıştıralım.
Mezemizin üzerine gezdirerek dökelim ve pratik yapımı nefis lezzetiyle patlıcan mezemiz servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için teşekkürler.